Merhaba dostlar, ne yaptınız? Alex abimizin, Alex Garland'ın Civil War incelemesiyle karşınızdayım spoilersız olarak. Öncelikle konusundan bahsedelim. Amerika'da yeni bir iç savaş çıkıyor. Günümüze yakın bir zamanlarda ya da günümüzde. Ve burada bir fotoğrafçının hikayesini, fotoğrafçının ve fotoğrafçı olmak isteyen bir kızın hikayesini izliyoruz. Şimdi öncelikle ben filme girdiğimde biraz hayal kırıklığına uğradığımı söyleyeyim. Bu film A24'ün gişe filmi olma çabası, gişe sineması yapma çabası. Hedefleri şu: gişe filmi büyüklüğünde ama auteur <laughs> yönetmenlerin yaptığı işler izletmek bize. A24 soslu gişe filmleri izletmek. Yani böyle bir film olması için bunun bir iç savaş gösteriyorsan bir iç savaş hikayesini en azından bilmemiz gerekir diye düşünüyorum. Benim kafama çok rahatsız etti bunu bilememek film boyunca. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Etrafında senin ne oluyor? Yani çok kısa bir diyalogla halledilebilecek bir şeyi bence bilerek verilmek istenmemiş. Hem tartışmaya girilmek istememiş olabilir. Hani bir iç savaş tartışmasına, çünkü Amerika'da böyle bir tartışma geçtiğimiz senelerde Trump kaybedince olduğu için ve şu anda da seçim senesinde olduğumuz için hem bundan faydalanmak istemiş, Amerikan İç Savaşı bilmem ne Trump mı filan, hem de bu tartışmaya girmek istememiş. Biraz kolaycılık olduğunu düşünüyorum. Hem de bir clickbait olduğunu düşünüyorum. Yani aslında iç savaşla alakalı hiçbir şey bilmediğimiz için dolayısıyla filmin başlığı bir clickbait bence. İçeriğine bakacak olursak bir yol hikayesi izliyoruz aslında. Bir fotoğrafçı, bir fotoğrafçı olmak isteyen genç bir kız, bir yaşlı adam ve bir muhabirin hikayesini izliyoruz. Yol hikayesini. Bu yol hikayesi boyunca aslında epey bir zaman geçiriyorlar beraber. Ama karakterlerle çok az vakit geçirebiliyoruz aslında. Yani karakterlerin motivasyonlarını çok da bize veremiyor film. Ve sonunda karakterlerden bir tanesi bir şey yaşadığında o karakteri o finale getiren motivasyonları bilmiyor oluyorsunuz. Ben çok şaşırdım açıkçası. Alex Garland'dan bu kadar üstünkörü bir film izlemeyi beklemiyordum. Ve hani bütün film boyunca kurması gereken şeyi kurmayıp sadece birkaç bakışa gizleyip ortaya çıkarması iyi bir filmcilik örneği değil bence. Bu arada film çok güzel çekilmiş bir filmdi. Özellikle aksiyon sahneleri de bütçesine oranla tabii ki iyiydi. Kirsten Dunst'ın böyle hiçbir şey vermeyen duygusuz gözleri, yaşadıklarını düşünerek duygusuz gözleri, hiç bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama insanı etkiliyordu. Wagner Moura, yani Joel'u oynayan Wagner Moura ya da bir diğer tabiriyle yani çakma Pedro Pascal. <laughs> İlk başta biraz Pedro Pascal mevzundan dolayı insan bir yadırgıyor ama sonrasında <laughs> İzleyince alışıyorsunuz. Cailee Spaeny bu arada bu filmin en güzel parçalarından bir tanesiydi bence. İleride daha çok adından söz ettirebilir diye düşündüm filmi izlediğimde. Adından en çok söz ettiren kişi hiç şüphesiz yine Jesse Plemons'dı. Bir sahnesi olmasına rağmen, hatta IMDb'de diğer oyuncular bölümünde yer almasına rağmen filmin genelinin üstüne çıkmıştı. Peki bu neden? Başta söylediğim şeye geri dönüyoruz. Hiçbir karakter motivasyonu, hiçbir karakter gelişimi göremediğimizden bir karakter gördüğümüzde biz hoşumuz, yani ilgimizi çeken bir karakter gördüğümüzde ona sarılıyoruz. Dolayısıyla filmi izlediğimizde, çıktığımızda sinemadan aklımızda Jesse Plemons kalıyor. Sinematografi olarak bu arada film çok güzeldi. Özellikle bir fotoğrafçı hikayesi izlediğimizden bir fotoğraf kareleri üzerinden verilmesi güzeldi. Ama hep iyi fotoğrafların çoğunlukla seçiliyor olması işin gerçekliğinden biraz uzaklaştırıyordu bence. Fotoğrafla uğraşmış birisi olarak en azından böyle düşünüyorum. Belki genel seyircide böyle bir etkisi olmamış olabilir. Ve bu beni biraz korkutuyor açıkçası. Bu yapılan iş. Genel olarak hikayenin beni bir sinema sever olarak tatmin etmemesi, bir gişe filmi olarak da tatmin etmemesi. Bu A24'ün gişe filmi bütçesiyle güya işte 50 milyon, normalden daha fazla bütçeyle bir film yapalım ve gişe sinemasına da hitap edelim denemesinin iyi ki benim biraz hevesimi kırdı. Daha iyi olmasını beklerdim ki ya sonuçta A24 ne kadar insanların abi A24 logosu görürsen iyidir demesine <laughs> ne kadar katılmasam da, her A24 işi iyi olacağını beklemesem de A24 belli bir seviyesi olan bir şirket ve ondan beklentin belli oluyor neon ışıklar dışında bir kalite <laughs> de bekliyorsun. Burada neon ışık yoktu, çok şaşırdım. Ve bu çabanın sonucu olarak şunun olmasını bekliyordum ben mesela. Hani gişe rekorları kırdı, Amerikan İç Savaşı ile alakalı film çıktı abi, gişe rekorları kırdı. Bu sefer diğerleri de bakacaktı. Aa, demek ki iyi film yaparsak da oluyormuş. Sadece gişe filmi özelliklerine sahip olması, bir klişeler bütün olması gerekmiyormuş diye bakıp bu tarz denemelere girebilirler diye düşünüyordum. Ama maalesef o denemeyi yaptıracak film bu olmamış. Yönetmenlik olarak da bilmiyorum. Çok hoşuma gittiğini söyleyemeyeceğim. Hikaye olarak da bahsettiğim gibi çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Genel olarak izlediğiniz şey ama durum olarak iyi. Yani siz de bir fotoğrafçı olarak orada olsanız ve Bir şey anlatma derdiniz olmasa, tamamen durumu gösterme derdiniz olsa bu çok güzel. Ama benim bir filmden beklentim bu değil. Bunu bekleyip tatmin olanları da anlıyorum. Benim bu filme puanım 10 üzerinden 6. Yani yarim ısrar ederse sinemada izlerim. Ama yarim beğendi, onu da söyleyeyim. Sinemada izledi ve beğendi. Siz de yarinizi alıp sinemada izleyebilirsiniz. Daha fazla inceleme görmek için bu videoyu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu haftalara devam ediyoruz. Eğer bu haftaları izlemiyorsanız o hafta yaşanan bütün haberlerden, olaylardan, fragmanlardan bahsediyoruz. İzlediklerimizi konuşuyoruz. Onu da izleyebilirsiniz ya da podcast olarak dinleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.